Hı. Niye kapı üstte ya?
Burası karışacak, vaziyet alın!
Evet arkadaşlar, İzzet Zone'a hoş geldiniz. Ters eve geldik. Şimdi ama alt kata çıkıyoruz yani. Üst kata değil. Wow. Bu kafamıza falan inmez değil mi? Abi buradan da giriş var. Çok iyi. Bayağı iyi duruyor. Yani mükemmel. Vay be. Biz şimdi buraya nasıl yatacağız? Yani cidden biz buraya nasıl yatacağız? Yatamıyorum. Yani yerde niye ışık var diyeceksiniz. Bu tavan diye. Tabii ki de. Yani yerde ışık olması. Ee, keşke bari bir dinlenseydim ya. Ama dinlenemeyeceğim umarım. Yani dinlenemeyeceğime göre yemek de yemeyeceğim. Ocağı da açamayacağım. Ve çok garip. Bakayım ellerimi yıkayabilecek miyim? İnşallah yıkarım. Aa, yatak odası güzel. Dolaptan şimdi ben nasıl giysi giyeceğim? Nasıl yatağıma yatacağım? Puf yatak. Yani de deprem ol- olmasın da üstüme çakılmasın şunlar. Neyse. Hemen tuvaletimi. Doğru, bayağı doğru. Merhaba. En azından işe yarayabilecek sadece bir tane bile olsa bir aynamız var. Ama şimdi sıkıntı şu. Niye yerde kamera var?
Acayip garip şeyler düşünüyorum ya.
Çok aklım almadı ama neyse. Şimdi devam edeceğim. Şimdi bekle. İnsanlar şuradan yürüyorsa şu merdivenden nasıl inecekler? Yani bildiğiniz üzere bu bizim gezmemiz için uygun olduğu için birazcık şey, keşke iki tane merdiven yapsalarmış öyle. Neyse bir çıkayım. Nam nam nam.
Hmm, çok doğru. Kapı kolu nerede ya? Ha, şu kapı kolu uzanıyorum ama açamıyorum. Niye? Çünkü şey yok. Gitmiş. Aa, cidden de klima çalışıyor. Cidden bayağı da bir çalışıyor. Yani. Evet, bayağı soğuklaştırıyor. Neyse. Ya bir şey soracağım. Ya yerde niye kamera var acaba? Eve hırsız mı giriyor her, her ay? Çok şey geldi bana. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum, ay yorum atmayı diyorum ya. Ben küçük olduğum için yorum atamıyorsunuz. Neyse, beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi.